Kral Şakir ve Cumburlop filminin çoğu yeri komik. Fakat bir sahnesi var ki filmin en komik yeri. Bizim Fil Necati köpek balığını sahilden kurtarmak istediği zaman osuruyor. Evet, doğru duydunuz, osuruyor. Ben bu sahneyi hızlıdan yavaşa doğru komik bir şekilde ayarladım. Siz kaç numarayı beğendiyseniz lütfen yorumlarda bana yazın.
Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Çok ağır. Ay pardon.
Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon.
Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon. Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon. Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon.
Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon. Yine ahtapot yüreğim el vermiyor. Gel buraya. Ay pardon.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de yapmamı istediğiniz video var ise lütfen yorumlarda bana yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.